Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz çift kişilik yüzde yüz pamuklu çarşaf, doksan beş lira fiyatı. İzolasyonlu piknik çantası, yetmiş beş lira arkadaşlar, lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Midi hamur açma masası seti, yirmi altı santim boyutunda, yüz altmış beş lira. Musluklu soğuk su termosu, altı litre kapasiteli, elli dokuz lira. yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek takımı, üç yüz doksan dokuz lira. Korkmaz blender seti, üç yıl garantili, dört yüz lira. Kadın deri topuklu sandalet, otuz altı ile kırk numara aralığında bulunmakta, doksan lira. Cam çerezlik, on iki santim boyutlarında, tanesi dokuz lira. Atılı desenli çay fincan takımı, toplam yüz on dokuz lira. on iki adet etiketi metal kapaklı kavanoz seti, toplam seksen lira. Karaca demlikli çay makinesi, üç yıl garantili arkadaşlar, üç yüz altmış lira fiyatı. Mini sos tenceresi, on santim boyutunda, kırk dört lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Ayak havlusu, yirmi iki lira. Lacivert renkli masa örtüsü, otuz beş lira fiyatı. Ahşap desenli ve çizgili, beşli banyo seti, toplam yüz kırk lira. Yuvarlak krem şeritli, dörtlü hasır sepet seti, toplam altmış beş lira. Pamuklu ikili yastık kılıfı, toplam kırk lira. Dekoratif minder, üç yüz altmış lira. Abajur, yüz yirmi lira fiyatı. Desenli on sekiz parça meşrubat bardağı, yüz on lira. İkili süzgeç, yirmi bir lira fiyatı. Döküm baton kek kalıbı, seksen lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Farklı renk seçenekleri ile el örgü ipi, tanesi on üç lira. dört parça Paşabahçe Arda Türkmen hazırlık seti, toplam elli beş lira. Atılı tatlı servis sunum kasesi seti, toplam kırk beş lira. İkili kesme tahtası, toplam yetmiş lira. Organizer takı kutusu, otuz beş lira fiyatı. Kelepçeli üçlü kek kalıbı seti, toplam yüz on lira. Düdüklü çelik cam çaydanlık takımı, yüz altmış lira. Afrika menekşesi, toplam otuz beş lira.
Emsan yedi parça yuvarlak baharatlık seti, toplam doksan lira. on ikili brownie kek kalıbı, otuz beş lira. Gökkuşağı kek kalıbı, yirmi beş santim boyutunda, altmış beş lira. Çift taraflı dekoratif kırlent kılıfı, on dört lira. Kapaklı karaf, on altı lira. Altılı yastık seti, toplam yüz elli lira fiyatı. Kili banyo paspas seti, toplam kırk lira. Altılı porselen kase, her biri on üç santim boyutunda, toplam elli beş lira. Paşabahçe on iki parça meşrubat bardağı takımı, doksan lira fiyatı. Kare derin döküm tencere, yirmi santim boyutunda, yüz seksen lira. Ahşap hamur piresi, yüz on lira fiyatı. Desenli ve iki tekerlekli pazar arabası, seksen beş lira. on üç parça baharatlık seti, toplam yüz yirmi lira. Tüplü gözleme pişirme sacı, elli iki santim boyutunda, yüz elli lira. Emaye tencere, yirmi dört santim boyutunda, yetmiş lira fiyatı. Farklı renk seçenekleri ile koltuk örtüsü, yirmi lira. beş hazneli ve kapaklı plastik kahvaltılık, yirmi iki lira fiyatı. Sofra bezi, yirmi iki lira fiyatı. Cam salata kasesi, tanesi on bir lira. Tava ve sahan seti, ikisi bir arada toplam yetmiş lira. Kelepçeli kek kalıbı, yirmi altı santim boyutunda, otuz beş lira. Desenli taş saksıda orkide, elli lira fiyatı. Dekoratif yer minderi, doksan lira fiyatı. Çelik basmalı otomatik çırpıcı, on iki lira. Düzenleyici banyo dolabı, iki yüz on lira. on iki parça çay bardağı takımı, toplam yirmi beş lira. Un eleği, yirmi lira fiyatı. Düzenleyici banyo rafı, yirmi lira fiyatı. Döküm granit kek kalıbı, otuz dokuz lira fiyatı. Açelya saksı çiçeği, yirmi dört lira. Yapışkanlı peçetelik ve havluluk askılığı, otuz lira. Bambu mermer desenli kesme tahtası, on dört lira fiyatı. Üçlü zigon sehpa takımı, toplam doksan lira. Mini ütü masası, otuz beş lira fiyatı. Ahşap saksı, on üç lira. yedi sepetli çok amaçlı oyuncak dolabı, yüz yirmi lira fiyatı. Arzum saç kurutma makinesi, iki yıl garantili, yüz elli beş lira fiyatı. Kahve ve süt köpürtücü mini mikser, tanesi on üç lira. Dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam otuz lira fiyatı.
Vakumlu banyo rafı, on beş lira. Lav tereyağlık, on dört lira fiyatı. Şafır baton kek kalıbı, tanesi yirmi beş lira. on iki adet Yeşilçam nostaljisini anlatan bardak altlığı, toplam on lira. Çamaşır makinesi üstü düzenleyici banyo dolabı, yüz on lira. Deterjan hazneli ve spreyli temizlik paspası, altmış lira. Makyaj masası, dört yüz kırk beş lira fiyatı. Metal siyah renkli masaüstü saati, yirmi üç lira. altı kişilik yirmi dört parça porselen yemek takımı, iki yüz altmış beş lira. Çift camlı cidarlı kupa fincan, on dört lira. Su arıtmalı sürahi, seksen beş lira. Silikon çamaşır sepeti, yirmi beş lira. Banyo düzenleyici organizer, yirmi lira. Ayaklı pasta standı, yirmi iki lira fiyatı. Ahşap kulplu metal tepsi, elli bir santim boyutunda, yirmi dört lira. Mutfak önlüğü seti, toplam otuz lira. Wok tava, yirmi sekiz santim boyutunda, elli beş lira fiyatı. Gümüş bileklik, on yedi lira. dokuz parça rendeli karıştırma kabı seti, toplam yirmi dokuz lira. Arzum epilasyon cihazı, iki yıl garantili, yüz yirmi dokuz lira. Dekoratif ahşap takı organizeri, otuz lira. Kumtel tekli elektrikli ocak, iki yıl garantili, seksen beş lira. Paşabahçe ikili yağlık, yirmi lira. Korkmaz çay ve kahve makinesi, ikisi bir arada toplam üç yüz on lira fiyatı. Fakir kıyma makinesi, iki yıl garantili, dört yüz doksan dokuz lira. L C D ekranlı ve hazneli dijital mutfak terazisi, otuz lira. Bambu katı sabunluk, tanesi altı lira. Pasta ve börek taşıma kabı, yirmi lira fiyatı. Ahşap taşlı sunum tahtası, on üç lira fiyatı. Altılı meyve desenli kase takımı, toplam yirmi beş lira. Bakliyat kovası, yirmi lira fiyatı. Alüminyum tencere, yirmi litre kapasiteli, elli lira. on sekiz parça altı kişilik kahve takımı, toplam yüz on lira. Bambu on üç parça kahve seti, seksen lira fiyatı. Deterjan hazneli sünger fırça, on dört lira. Dörtlü un ve bakliyat kabı seti, toplam otuz lira. Deterjan hazneli bulaşık fırçası, on lira fiyatı. Altılı desenli çorba kasesi seti, toplam kırk beş lira. Granit ocak üstü el tost makinesi, elli beş lira. Duvar askısı boy aynası, yüz elli lira. El bakım seti, elli lira fiyatı.
Bambu kaşıklı bal kavanozu, tanesi yirmi lira. Metal çay saklama kutusu, on lira fiyatı. Masaüstü kitap okuma standı, yirmi lira fiyatı. Çelik bıçaklı hamur kesme rulosu, yirmi lira fiyatı. Bambu altılı çerezlik kase takımı, toplam yirmi lira. Tavuk dekoratif yumurtalık, tanesi yirmi lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.